Günaydın efendim, günaydın. 23 Mart Pazar sabahı saatler 10.30'u gösteriyor ve yine sizlerle birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza. Efendim, Türkiye çok enteresan günlerden geçiyor. Bildiğimiz, anladığımız, bugüne kadar belki benzettiğimiz, yaşadığımız olaylar var ama her bu tür halkın sokağa döküldüğü, halkın ortalıkta olduğu bir takım olaylarda, gelişmelerde hep korkarak bakmışımdır. Özellikle, özellikle de gençler için, o üniversite talebeleri için çok korkuyorum. Ne istiyor halk sokakta? Neler oluyor? Siz 4 gündür bunları zaten değişik kanallardan da arkası ardına izliyorsunuz efendim. Peki ne oldu 19 Mart günü? Önce 18 Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun efendim diploması iptal edildi. 35 sene önce alınan diploma, yani bu da bir garabet bir durum bu da yani. Neyse, ondan sonra 19 Mart'ta tutuklanma, gözaltına alınmalar başladı ve son şeyi de söyleyeyim size, bu sabah itibariyle serbest bırakılanlar 100 kişi falan galiba, 100'e yakın kişi gözaltına alınmıştı. Serbest bırakılanlar içinde sanatçı Ercan Saatçi, Vahit Doğan, Cemal Ufuk Karakaya, Bayram Taşkın, Cemal Taşkın, Birsen Şahin ve Canan Manüklü arasında bu isimlerin olduğu birçok kişi serbest bırakıldı. Fakat tutuklananlar var. Tabii tutuklananların başında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı efendim Ekrem İmamoğlu var. Onunla birlikte Buğra Gökçe, Murat Ongun, Ali İlbak, Ahmet Köksal, Ali Nuhoğlu, Murat Abbas, Serdar Haydanlı ki Serdar Haydanlı biliyorsunuz Özgür Özel'in işaret ettiği bir isimdi. Hangi konuda ne diye işaret etti, neden söyledi, o da tutuklandı. Adem efendim, Tunay ve Murat Abbas, daha bazı isimlerde var. Şu dakikaya kadar elime gelen aldığım isimleri sizlerle paylaştım efendim. Peki bu insanların sokağa düşmesi, bu kadar tedbir alınmasına rağmen, bu kadar işte çelik kuvvet, polis oralarda durmasına rağmen, bütün yollar kapatılmasına rağmen ki İstanbul'da yaşayanlar bunun ne demek olduğunu bilirler ama yaşamayanlar anlatmak da bile çok zor. Çok büyük bir sıkıntıdır bu. İşte o barikatları aşarak, saatlerce yürüyerek oralarda gece hemen iftar sonrasında arkasından Saraçhane'de bir başka meydanlarda da toplandılar. İstanbul için söylüyorum. Ve orada destek verdiler Ekrem İmamoğlu'na mı yoksa kendi cumhuriyetlerine mi, demokrasilerine mi ya da işte özgürlüklerine mi, yaşadıklarına mı? Bence hepsi birlikteydi. Çünkü bu insanların dikkatinizi çektim, bu çok önemli bir ayrıntı. Bu insanların elinde Türk bayrağı var. Yani bir CHP bayrağıyla gitmediler oraya. Bir ne bileyim farklı bir bayrakla gitmediler oraya. Gittikleri yerde, bulundukları yerde Türk bayrağı vardı. Evet, tam bir gelincik tarlası gibiydi ve bu insanlar haykırıyordu. Yeter artık diye haykırıyordu. Neden? Açlığa son verin. Efendim, asgari ücretlinin açlığına son verin. Emeklinin sıkıntısına son verin. Çalışamayan işsizlerin iş bulması için destek verin. Türkiye bir şeyler üretsin. Ne üretti bugüne kadar? 20 senedir, 20 küsür senedir Türkiye ne üretti ya da ürettiği bir takım pozisyonları nasıl sattı? Bütün bunların sıkıntısını çekiyor halk şu anda. Şimdi bu arada şunu da size söyleyeyim. Sizlerden gelen bazı işte hikayeler var, attığınız mesajlar var. Onları not ettim ben dün akşam itibariyle sizler için ve bunları bana gönderdiğiniz için tüm bizi takip eden takipçilerimize teşekkür ediyorum. Ve bakın neler söylüyorsunuz. Biz bu yüzden bu kadar korkma dedik. Korkma. Halk olarak biz korkmuyoruz. Hiçbir şeyden korkmuyoruz. Bakın şimdi gelenlerden isim vermeyeceğim ama gelen mesajları size aktaracağım. Diyor ki bir izleyicim, takipçim, yalana, sahtekarlığa, fitneciliğe ve haram oburlarına yeter artık diyor. Haram oburlarına yeter artık diye sesleniyor. Bir başkası dürüst avlayan ajanlar, efendim, iftira ve kumpas uzmanları diyor. Baskı, iftira ve kumpas uzmanları var bu ülkede diyor. Dürüst avlayan ajanlar, yani dürüst insanları avlıyor bu ajanlar. Böyle bir ajanlar var demiş. Bir başkası onların talimatına uyan satılmış yargı organları diyor. İnanamıyorum buna. Buna inanmak da istemiyorum. Çünkü bir ülkede siz hukuka güvenmezseniz, adalete güvenmezseniz, o herhangi bir şekilde karşısına çıkacağınız efendim hakime, savcıya ya da avukata güvenmezseniz, hukukçuya güvenmezseniz neyle yaşayacaksınız? Hangi güvenle yaşayacaksınız? Bu imkansız bir olay. Bu gerçekten imkansız bir olay. Efendim bakın başka birisi nasıl nitelendirmiş? Halkına düşman, saldırgan emniyet kolları diyor. Şimdi ben onu şöyle söyleyeceğim. Yani şu var, ben polisimizi seviyorum. Polis düzgün bizim polisimiz ama emir kulu. Yani şimdi işinize gidiyorsunuz, size bir emir veriliyor. Geç bunların buradan geçmesini engelle diyor.
Ne yapacaksınız? Etik olan şey görevinizi yapmanız, değil mi? Ama o engellemede de yaptığınız şey içinize sinmiyor. Bu durumda olan polislerimiz yok mu? Bu durumda olan bazı güçlerimiz yok mu? Hepsi orada. Hepsi orada. Onlar da var. Bazıları yüreği yanarak yapıyor. Ben bunu gözlerine baktığında anlıyorum. Evet. Evet. Taş üstünde taş koymamış nankör, fesat, din tüccarları, yani yobazlar diye nitelendirmişler efendim bizim takipçilerimiz. Taş üstüne taş koymamış nankör, fesat, din tüccarları ya da yobazlar. İşte en çok korkulması gereken kişiler onlar. Mütedeyyin, kendi inanışının çevresinde, kendi inanışına göre yaşayan ve o inanışın doğrultusunda işte ibadetini yapan, hayatını sürdüren, etrafına saygılı olan, her şeyden önce kendine saygısı olan insanların önünde ben de derin bir saygıyla eğiliyorum. Ama siz eğer dini bir takım alışkanlıkları kendi çıkarlarınız için kullanıyorsanız, dini siyasete, siyaset gibi bir platforma alet ediyorsanız o inancınızın, o kutsal inancınızı, o zaman ben bir dakika bir dur derim insanlara, ne oluyor ya? Bunu nasıl yapabiliyorsun demek gerekiyor. Devam edelim. Yine bir takipçimiz edepsiz, ahlaksız, arlanmaz, utanmaz, trollcüler, yandaşlar. Kaynak biziz diyor. Kaynak biziz diyor bakın. Çok enteresan. Biz halkız kaynak. Bizim içimizden çıkıyor bunlar diyor. Ve hepsi bizim emeklerimizle besleniyorlar. Yani biz burada bir şeyler yapıyoruz, bir şeyler üretmeye çalışıyoruz, düzgün bir toplumda olmaya çalışıyoruz, birbirimize saygılı olmaya çalışıyoruz, ne bileyim huzur içinde yaşamak istiyoruz. Hangimizin, sizin şu anda beni evde oturup izleyenlere soruyorum. Hanginizin cumhurbaşkanı olma gibi niyeti var? Hanginizin belediye başkanı olma gibi bir niyeti var? Ya da hanginizin milletvekili olmak gibi bir niyeti var? Birçoğumuzun yok, değil mi? Ama biz ne istiyoruz bu koltuklara oturanlardan? Onları oraya seçerken ne istiyoruz? Huzur istiyoruz. Ülkemizin yükselişini istiyoruz. Ülkemizin ve halkın yararına olan çalışmaları istiyoruz ve bunları yapmak mecburiyetindesiniz. Siz oraya bunun için gidiyorsunuz. O tatlı maaşları bu yüzden alıyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz siz bir partinin efendim gidip oyunuzu kullanmışsınız oradaki insanlara. Sonra arkasından bir bakıyorsunuz, adam ertesi gün ya da 3 gün sonra ya da 5 gün sonra başka bir partiye geçti. Abi sen benim o zaman oyumu satıyor musun? Evet satıyorsun. Peki neyin karşılığında satıyorsun? Ben sana nasıl güvenirim bir daha? Ya da öbür parti sana güvenirim. Aa yaşasın bizim bir tane daha milletvekilimiz oldu. Çok komik. Bugün onu satan yarın da seni satar.
Maalesef devam edelim. Bakın son zamanlarda diyor ki bizim takipçilerimiz, son zamanlarda etrafta gördüklerimiz ne biliyor musunuz? Nelerle doldu bu ülke biliyor musunuz? Onu söyleyeyim. Evet, gösterişli binalarla doldu. Tam İstanbul'a şöyle göz atacak olursak, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin İstanbul'a el attığı dönemlerde İstanbul'da 2 ya da 3 tane gökdelen vardı. Onun dışında da yoktu. Ve gökdelenlerin bir şehrin havasını, yaşamını, trafiğini nasıl etkilediğini de çok iyi biliyoruz artık biz de. Ama şu anda bir bakıyoruz, aman Allah'ım, gösterişli binalar, dışı aynalı, şıkırtılı binalar, birbiri üzerine gelmiş binalar, o yapay bahçeler, balkonlarda yapay bahçeler. Çünkü insanlar yeşili özlüyor ama yeşil yok. Tepelerde böyle kutu kutu yerlerde oturuyorlar. Oralarda lüks hayat yaşıyorlar. Evet, bunlar var gösterişli binalarda. Sonra eşyalarımız da değişti biliyorsunuz. Eşyalar altın varaklı oldu. Araplara özel. Oo, elini attığın yerde çatalın, kaşığın, bıçağın altın ya da gümüş olacak. Abi olmaz yani, aşağı kurtarmaz. Ben niye başka çatal kaşıkla yemek yiyeyim? Bana yakışmaz gibi. Ve altın kaplama kaşıklar diyor. Hani deriz ya, ağzında gümüş kaşıkla doğan ya da ağzında altın kaşıkla doğan. İşte böyle bebekler çok çok doğmaya başladı. Ha, bu kötü mü? Kıskanç mı oluyoruz? Hayır. Hiçbir zaman böyle bir şey istemedim, düşünmedim de. Ama bir ülkenin bir tarafında asgari ücretliler sıkıntıdaysa, emekliler sıkıntıdaysa, halk sıkıntıdaysa, açtığınız üniversitelerden mezun olan gençler iş bulamıyorsa, mezun olan öğretmenlerinize atama yapmıyorsanız, bir takım insanlarla karşılıklı konuşarak onları küçük düşürecek şekilde atamalarını engelliyorsanız ve liyakata asla ve asla geçit vermiyorsanız, işte bunlar ne oluyor? Siz, biz, onlar, bunlar. Siz halkı bölmüş oluyorsunuz. Siz birilerine altın kaşıkları sunarken, birilerinin altında son derece lüks arabalar varken diğer kişiye işte 3 kuruşluk bayram işte ikramiyesini emekliye verecekler. Ha, onun da haberini vereyim. Ayın 25'i itibariyle falan emekli ikramiyeleri, bayram ikramiyeleri dağıtılacak. Bunu da söyleyeyim gelen bilgiler doğrultusunda. Ama şöyle sanıyorum değil, doğrusu o zaten. 3000 lira olarak dağıtılacak. 4000 değil. Sonra da bu telafi edilecekmiş. Bilmiyorum artık. Size de, emeklilere de bu haberi vermiş olayım. Evet, yüz milyonlarca liralık arabalarında geziyorsunuz.
Ne bileyim bir kurum söyleyeyim. Yani artık Diyanet İşleri mesela. Kaç tane arabası vardı? Nasıl konuştu? Nasıl anlattı? Yani bilmiyorum. O araba olmazsa olmaz abi, binemem ben. Poposu demek ki kıymetli. Herkesin öyle olamıyor. Yani oturduğun yerini bileceksin. Her biri 10 milyonlarca liralık sayısı gereksiz makam araçları. Evet. Hani param var çok. Ben aldım lüks arabamı kardeşim. Sana ne? Ben kazandım. Benim ailemden de gelirim var, param var. Aa, öyle mi? Peki makam araçlarının o 10 milyonlarca liraya ya da dolarlara çıktığını biliyor muyuz? Evet. Ha, bir de koltuklar var. Biliyorsunuz o milletvekillerinin özellikle koltukları çok önemli. 100-150 kiloluk popolara uygun, dayanıklı, süslü koltuklar var efendim. Bitmedi, bitmedi. Daha sizden gelenler bakın söyleyeyim. Cübbeler, takım elbiseler, kravatlar. O dünyaca büyük markalardan bunlar giyiliyor. Cübbeler altın işlemeli oluyor. Cübbe giyenler de var biliyorsunuz. Ve maalesef en de sinirimi bozan, en de hak, yani böyle kendinden, yüreğinden bir şeyler parçalanır ya, o olayı bana yaşatan, sübyanları taciz eden tarikatlar ve bu olayları görmezden gelenler. Bir defadan bir şey olmaz efendim diyenler ya da yok canım o kadar da büyütmeyin diyenler. Size de mi yaptılar? Onun için mi bir defadan bir şey olmaz diyorsunuz? Size mi uğradınız aynı şeye? Bu normalleşiyor mu böyle? Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Evet. Ve gelelim düne, evvelki güne. Göz yaşartan bombalar. Evet, o gözyaşı bombaları müthiş zararlı insan hayatı için, sağlığı için. Ondan sonra efendim tomalar, barikatlar. İşte hepsinin karşısında. Ne yaptı öğrenciler? İstanbul Üniversitesi öğrencileri ilk gün yıktılar barikatı, geçtiler. Yalnız burada şunu da söyleyeyim ben size. Yani biraz da polisin bir yumuşaklığı var. Hatta ilk gün ben İstanbul Valisi'nin de sakın gözyaşı bombası atmayın, göz yaşartıcı bomba atmayın dediğini de duydum. Bunu da duydum. Yani bir vicdan var insanlarda ama korkuyor. Korkmayın abi, korkmayın. Ölümden ötesi yok. Ölümden ötesi yok. Gözünü kapatıyorsun, gidiyorsun. Ama eğer ölümden ötesi ne biliyor musunuz daha kötüsü? Kendi memleketinizde 3. sınıf vatandaş gibi oradan buradan kenardan cumhuriyetini kaybetmiş, koyunlaşmış, kim ne derse onu yapan bir takım sürüler haline gelmemiz söz konusu. Maalesef bu böyle. Evet, size şunu söyleyeyim. Sırtımızdan beslenen tüm bu hatırladıklarımız ya da hatırlayamadıklarımız asalaklar var. Hani keneler vardır, sülükler vardır. Ha şimdi sülükçüler falan vardır.
Ah ah neler konuşuyoruz. Keneler vardır, insana yapışır ya da hayvana yapışır, kanını emer. İşte böyle sülükler var, böyle asalaklar var. Onlar sizin kanınızı emiyor. Kanınızı emiyor. Bizden çaldıkları gücü bize karşı kullanıyorlar. Bizim paramızla bize sadaka gibi dağıtım yapıyorlar. Ve kaynak biziz abi, bunu bileceğiz. Halk bir kaynaktır sonuç olarak. Halk bir kaynak ve bunları engelleyen de biz olacağız. Bunlara karşı çıkan da biz olacağız. Nasıl? Herkes etrafındakini uyandırarak, eğiterek. Özellikle kadınlar. Özellikle kadınlar birbirlerini eğitip, uyandırarak ve arka arkaya birbirlerine destek vererek. Uyanın abi, uyanın. Gözünüzü açın. Siz genç kızlar, kadınlar evlenmek zorunda değilsiniz. Hadi hemen 15-16 yaşında amcamın oğlu, dayımın oğlu. Hayır efendim. Önce kendi ayakları üstünde dur. Bir dur. Bir kadın olarak, bir genç kız olarak şu cebine para koymayı, para kazanmanın yolunu biliyor musun? Çok kolay. Öyle dışarılara gitmeden de evinde de bunu yapabilirsin. Bunu da sağlayacak birçok kurum var. Ama hepsi, maalesef ama hepsi manipüle edildi. Hepsinden herkesin eli eteği çekildi. Yapmayın. Yazıktır bu ülkeye. Bakın Napolyon ne demiş? Tarihte geçen gün bir aile toplantısında bu söz geçti. Çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşayım. Ona sormuşlar, dünya koskocaman bir devlet olsa, yani bir tek ülke olsa, koca dünya, başkenti neresi olurdu diye demiş. Başkenti İstanbul olurdu demiş Napolyon. Ya işte bütün dünyanın gözü, kulağı, eli İstanbul'da, Türkiye'de. Çünkü çok şanslı bir konumdayız. Ama o şanslı konumun içerisinde bir taraftan Orta Doğu, bir taraf Kuzey, Doğu, Batı üzerimize geliyorlar. Bizim eksik yönlerimizi buluyorlar, oraları kaşıyorlar ve o kaşıdıkları yerlerden de nemalanıyorlar. Kendinize gelin. Aklınızı başınıza alın, biz güçlüyüz. Biz sonuna kadar güçlüyüz. Bugüne döneyim. Bugün ne oluyor? Bugün herkes efendim gidiyor. Cumhuriyet Halk Parti'nin işte orada kayıtlı olan üyeler, CHP'ye kayıtlı üyeler oy veriyor. Kime? Ekrem İmamoğlu'na oy verecekler veya vermeyecekler artık ne yapacaklarsa. Kabul edenler gidecek, oy verecek ve onu Cumhurbaşkanı adayı olarak, CHP'nin adayı olarak ortaya çıkaracaklar. Ama durum öyle değil şu anda. Yani şu olaydan, şu 4 günde içinde olayın bir başka yöne evrildiğini görüyoruz. Nereye evrildi? Tamam, oylar belki CHP'liler tarafından verilecek ama hemen ikinci bir sandık kondu farkındaysanız. O ikinci sandık niçin kondu? O ikinci sandık muhalefete destek veren diğer partilerin taraftarların için kondu. Yani dediler ki biz CHP'li olarak, Ekrem İmamoğlu olarak bir cumhurbaşkanlığı arzu etmiyoruz. Biz demokratik, cumhuriyet, parlamenter sisteme dönecek olan ve bizi özgürleştirecek, üretimimizi arttıracak, çalışmamızı arttıracak, dünyaya kafa tutacak hale gelecek. Burada büyüyen, burada eğitilen doktorlarımızı, hukukçularımızı, mühendislerimizi başka ülkelere göndermek zorunda kalmadan hep bir arada gururla yaşayacağımız bir ülke haline getirecek bir toplum istiyoruz diyorlar. O sandıkların başına gidenler bugün efendim. Evet, sizin de aklınızdan bunlar geçiyorsa, siz de yeter artık diyorsanız gidersiniz o sandıklara, oyunuzu atarsınız. O sizin bileceğiniz iş. Nasıl isterseniz öyle yapın. Ama olay sadece CHP olayı değil. Bunu size söyleyeyim. Artık bütün muhalefet bir araya geldi. Biliyorsunuz Muharrem İnce dün akşam saatlerinde çıktı ortada. Ne durumlar yaşamıştı CHP'nin içinde. Şimdi tekrar geldi ve bir parti kurmak üzereyken hayır dedi, elini uzattı. Ben burada olacağım dedi. Bu partinin içindeyim dedi. Ve işte İYİ Partisi, şu partisi, bu partisi, hepsi. Zafer Partisi'nin genel başkanı 60 gündür içeride. O da aynı şekilde. Ona da yazık. Ona da ne için içeride? Engelle, engelle, parçala ve ondan sonra yönet. Engelle, parçala, yönet. Engelle, parçala, yönet. Ne zamana kadar? Halk uyanana kadar. Halk bir dakika diyene kadar. Halk İstanbul'da, bilmiyorum Anadolu'da ne kadar var ama İstanbul'da her akşam saat 9'da takır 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 tencere tava çalıyor. Çünkü aç. Bakın mübarek Ramazan ayında ben oruç tutanların, efendim dua edenlerin orucunu Allah kabul etsin, dualarını Allah kabul etsin. Hangi inanışta olursanız olun. Bunu da söylüyorum. Ama yani siz bu insanların mutfağına böyle bir kilit atarsanız, bir çorbayı pişirirken düşünürseniz, düşündürürseniz ya da ne bileyim ya beğenmediğimiz hepimizin çocukluğunda olmuş. Anne yine pırasa mı yaptın derdik. Pırasa olmuş 80 lira. Ay pırasayı alabilen mutlu oluyor. Patates ya, patates, soğan. Bunlar böyle. Ha et, met bunları unutun zaten. Unuttu, halk da unuttu onları. Yani bunları size aktarmak istedim. Tek tek söylemek istedim. Böyle bir ortamda şimdi bir de bunları yaşıyoruz. Ben size yine söyleyeceğim. Bir tek çıkış yolumuz var. Halkın uyanması. Ve halk şu anda sokaklarda. Hani bir de şey vardır böyle, umarım biz yarın sabah, pazartesi sabah uygun, akıllı ve huzurlu bir güne uyanırız umuduyla, bunu söyleme umuduyla karşınıza geçmiştim programın başında.
Ama size şunu söyleyeyim. Umarım yine öyle olur. Yine bunu dileyelim. Fakat çok enteresan şeyler oluyor şu anda. Bakıyorsunuz Cumhurbaşkanı işte 21 Mart'ta Diyarbakır'da törenler yapılıyor. Cumhurbaşkanı İstanbul'a gelmiş, bir ateş yakmışlar üstünden atmış. Bir tek kelime yok bunlara göre, bu olaylara göre. Sanki başka bir ülkede yaşıyor. Ha, Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli uzun süredir bir kalp kapakçığı ameliyatı geçirdi. Geçmiş olsun. Acil şifalar dileklerimizi söyledik. Ama nerede? Herkesle konuşuyor. Her gün 2-3 tane beyanı geliyor Twitter'dan, şuradan, buradan. Ama Bahçeli ortada yok. Bahçeli'nin bir tane resmini bile çıkarın koyun ya ortaya. Hasta yatağında olsun insan, hepimiz hasta oluyoruz. Hasta yatağında bize diyelim ki aman acil şifalar iyi olsun. Çok kişi tarafından yine sosyal medyada da bir sürü konuşmalar, bir sürü iddialar var. Ben bitirmeden size şunu söylüyorum. Konuşmak için bugün o kadar çok şey var ki ama hiçbirini konuşmadan şunu söylüyorum size. Aklımızı başımıza toplayacağız. Bizim paramızla, bizim gücümüzle, bizim vergilerimizle toplanan paralarla bize sadaka dağıtmalarına izin vermeyeceğiz. Biz bunu hak etmiyoruz. Hepinize mutlu pazarlar. Umarım her şey hakkımızda hayırlı olur. Bir dahaki haftaya burada sizin karşınıza çıktığım zaman çok daha güzel şeyler konuşuruz. Sandık başına gidecek olanlara da hayırlı olsun diyorum. Hoşça kalın.